Merhaba arkadaşlar, Fener tanıtım videolarına bir yenisini daha ekliyoruz. Ee, elimizde daha önce hiç tanıtmadığımız bir marka, çok fazla bilmediğimiz bir marka var. Aplos markası arkadaşlar. Bu da yeni yeni palazlanan, işte Wurkkosvari, Sofinvari ürünler üreten bir e, markamız ve e, fiyat performans açısından da gerçekten güzel yerlerde kendisine yer edinecek bir e, marka olarak görüyorum. Tabii ki kalite vesaire onlarla tek tek ayrı ayrı konuşacağız, ilgileneceğiz. Gördüğünüz gibi Aplos'un taktiksel e, flashlight, taktiksel bir el feneri. Modeli T sıfır iki. Bana şöyle AliExpress'ten bantlı bir şekilde geldi. Maalesef e, çok fazla gösteremiyorum ama burada belli belirsiz bin sekiz yüz lümen ve burada da üç yüz yetmiş üç metrelik bir atım mesafesine sahip olduğunu e, söylüyor. Burada bazı e, bilgilerimiz var zaten. Lümen, e, boyut vesaire. Onları ben ekrana yansıtacağım. Ekranda siz istediğiniz şekilde bakabilirsiniz. Bu şekilde bir kutuya sahip. Ee, ön kapak şeklinde açılıyor kutusu ve bakın şurada yine manyetik. Güzel bir kutu, kaliteli bir kutuda geliyor. Bu bir kere bu fiyat bandında güzel bir olay olmuş. Onu beğendim. Açtığınızda böyle yeşil bir e, kapak karşılıyor sizi. E, burada da gördüğünüz üzere hani e, bazı bilgiler, şu öndeki e, işte plastiği sökün, arka kapaktaki plastiği sökün gibi ve şunu da e, nasıl diyeyim size, kullanıcı kılavuzunu da bu şekilde yerleştirmişler. Hani e, ufak tefek detaylar ama e, güzel gösteriyor açıkçası. E, şimdi burada e, gördüğünüz üzere yedek bir e, tuş, arka tuşlu çünkü yedek bir arka tuş koymuş. Burada O-ringler ve gördüğünüz üzere bir lanyard koymuş bize. Güzel bir olay. Fenerimiz e, şuradan da anlaşılacağı gibi e, üzerinden şarjlı. Type-C ile güzel de yine e, yumuşak bir kablo da e, bize ulaştırmış e, Aplos firması. Buradan da bir poşet içerisinde fener çıkıyor. Kutumuz da bu şekilde arkadaşlar, manyetik. Bence fiyatına göre güzel bir kutu yapmış. Onu, onu da hemfikiriz. Evet, şu e, gördüğünüz gibi plastik parça bu şekilde buradan çıkıyor. Bunu buradan çıkarttık. Böyle koyalım. Fenerimizi ufaktan tanımaya başlayalım. Bu arada arkadaşlar Full H D'de çekiyorum ben genelde, otuz F P S'teydi. Şimdi altmış F P S'te denedim. İnşallah daha güzel görüntüler e, alırsınız e, altmış F P S'ten. Gördüğünüz üzere bu şekilde siyah, boyut olarak güzel, bayağı e, uygun boyutu, ele güzel oturan bir e, fener olmuş arkadaşlar. E, içerisinde ne var derseniz, içerisinde gördüğünüz gibi çok sevdiğimiz S F T kırk L E D var. Zaten hani e, bu tarz markalar e, bir böyle bir adım atmak için, bir level atlamak için ne yapıyorlar? Seviye atlamak için güzel ledlere geçiş yapıyorlar. Güzel ledlere geçiş yapınca da kasayı da birazcık toparlayınca gerçekten alınabilir bir seviyeye getiriyorlar kendilerini. Portakal kabuğu reflektör var. Benim sevdiğim tarzda, çok aşırı derecede derin bir portakal kabuğu değil, ince olmuş. Soft geçişleri var. Bu da benim için güzel. Gördüğünüz gibi arkadan taktik tuşlu. Burada yan tuşumuz var. E, klipsimiz var arkadaşlar. Klipsi görüyorsunuz, çift taraflı. Bu da bizim için iyi bir durum. Şuraya da baktığımızda hemen Gördüğünüz gibi Type-C üzerinden de şarj olabiliyor fenerimiz. Ne yapalım? Bir pilimize bakalım. Şöyle pilimizi gördüğünüz gibi pil yine korumamız orada. Bakın üç bin mahlık on altı, şey on sekiz altı yüz elli şarj edilebilir bir pil ile geliyor. Pilin üzerinde kendi markası vesaire yok. Bu şekilde bir sistem. Ama pilin gücünü ben kendi elimdeki diğer pillerle de ölçtüm. Pilin gücü amper değerinde bir problem görmedim açıkçası. Pili hiç fena değil arkadaşlar. Onu belirtmiş olalım. Şimdi e, fenerimiz e, bu şekilde gördüğünüz gibi. E, neyle kıyaslayacağım derseniz eğer, e, ben e, Aplos yeni bir marka ol-, olduğu için aslında düşük bir şeylerle de, e, kıyaslardım. Fakat, e, iddialı bir, e, atım mesafesi veriyor bize. üç yüz yetmiş üç metre diyor. Madem öyle dedi, e, üç yüz yetmiş üç metre ise ben de burada Nitecore M H on iki Pro ile arkadaşı, e, kıyasladım. Tabii ki baktığınızda boyutlar birbirine çok yakın ama burada yirmi bir yedi yüz yedi yüzlük bir pil var. Bakın zaten boyutlardan, yani genişlikten belli. E, kafa çap oranları birbirine çok yakın. Gördüğünüz gibi e, bir, bir tarafta U H D, U H I, e, kırk, bir tarafta da S F T kırk var arkadaşlar. Yani S F T kırk ile U H I kırkın kapışması olacak ama tabii ki birazcık haksız kapışma olacak. Burada bir üç bin üç yüz lümen, burada bir bin sekiz yüz lümen var ama, e, gördüğünüz gibi S F T kırkın boyutunun daha ufak olması, kafa çaplarının birbirine yakın olmasından dolayı atım mesafesinde de, e, Aplos çok fazla geride kalmayacak diye düşünüyorum ben. Ama tabii bu iş, e, olay, e, kaliteye geldiğinde kalite tabii ki burada bir Nitecore var. Öyle ya da böyle, e, her zaman, e, üst seviye bir, e, fener olarak, e, kendini gösterecek. Fazla uzatmadan, e, açalım fenerimizi. Gördüğünüz gibi, e, fenerimiz belirli bir modda açıldı. Şu an, e, Eco modunda arkadaşlar. Şöyle bir fener, e, evet, o, bu burada niye böyle oluyor onu da çok anlamıyorum. Biraz ortalamam gerekiyor herhalde altmış F P S'te. Bakın, e, netlemeyi düzgün vereyim diye. Burada gördüğünüz gibi on lümen, e, civarında arkadaşlar Eco modu var. Burada low modumuz var. Burada medium, burada yüksek arkadaşlar. Sonra tekrardan Eco moda düşüyor. Şimdi turbo mod nerede derseniz çift tıkladığınızda da turbo moda geçiyor bin sekiz yüz lümene. Şimdi, e, normal standart tekrar basarsanız, e, ne yapıyor? Tekrardan, e, bulunduğunuz lümene tekrardan bizi koyuyor. Şimdi üç kere bastığımızda güzel de bir strobe yapıyor arkadaşlar. H E Z değeri de hiç fena olmayan bir strobe veriyor bize fenerimiz. E şimdi, e, arka tuşta neler var derseniz, arka tuşta arkadaşlar momentary yapıyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi yarım bastığınız zaman bize momentary veriyor. Ama nerede bıraktıysanız oranın momentary'sini veriyor. Şu an biz, e, nerede bırakmışız bakalım.
Gördüğünüz gibi şu an Eco, Low, Medium, yüksek. Yüksekte bırakalım. Yüksekte bıraktığımız zaman da yüksek olarak bize gördüğünüz gibi momentary yapacak. E biz e, turboyu nereden bulacağız derseniz bir basıp ikinciyi yarım bastığınız zaman, yani iki kere yarım basıp basılı tuttuğunuz zaman da turboyu veriyor. E, bu da güzel bir özellik. Ancak ben burada şunu beklerdim. Bastığınız zaman da turbo olarak devam ediyor bu arada. Ben burada şunu beklerdim. Hani e, turboyu çift bastırtmayıp standart olarak e, level'da, yani seviyelerde atlatıp şu çift basmadaki çalışmayı arkadaşlar keşke e, strobe'a verseymiş. Yani strobe'u burada üç kere basma yerine buradan hızlıca strobe'a da erişseydik daha iyi bir taktiksel fener olarak karşımıza çıkacaktı benim gözümde. Bu şekilde seçmişler. E, bence doğru mu? Yani şey, çok büyük problem mi? Hani bunu günlük kullanmak isteyen, çünkü her taktiksel feneri alan kişi bunu taktiksel olarak kullanmayacak. Günlük kullanım için hiçbir e, sıkıntısı yok. Ama ve lakin taktiksel e, alanda kullanmak için e, bu bizim adımıza bir handikap mı? Handikap olarak görebiliriz. E, Fener bu kadar. E, çok fazla bir e, dediğim gibi e, ekstra bir durum yok. E, şimdi yanına e, M H on ikiyi de koyacağım arkadaşlar. M H on ikiden sonra da tekrardan yanınıza geleceğim hemen. Evet, geldim arkadaşlar. M H on ikiyi yanına koymadan şunu da yapayım dedim. Ee, bazen arkadaşlar soruyor şarj olayını. Gördüğünüz gibi Type-C'yi bu şekilde Powerbank'e bağladığınız zaman e, burada size kırmızı ışık yanaraktan bir e, şarj e, olduğunu söylüyor. Yeşil yandığında da şarj zaten tamamlanıyor arkadaşlar. Şarj göstergesi var burada. E, yeşilse arkadaşlar açtığınızda bunu buradan çekelim. E, zaten e, olay anlaşılmıştır. Bu şekilde şarjımızı çektik. Şimdi e, açtığımızda arkadaşlar burası yeşilse şarjı yüz ile yetmiş beş arası. Kavun içi ise yetmiş beş ile elli arası. E, kırmızı ise elli ile yirmi beş arası. yüzde yirmi beşten de aşağı düştüğünde arkadaşlar e, kırmızı flash şeklinde yanıp yanıp sönen bir e, sistemimiz var. Buradan da bize şarjın ne kadar kaldığını söyleyen bir fenerimiz, akıllı bir fenerimiz var. Bu güzel gerçekten. Bu da atlamayayım, atlamayayım istedim bu sefer. Şimdi M H yirmi pardon M H on iki ile arasındaki atım farklarını şöyle bir bakalım. Şimdi gördüğünüz üzere buradan e, sol tarafta e, Aplos'u açtım. Sağ taraftan da bakın şimdi aynı yükseklikten e, tutacağım her ikisini de. Birbirlerine çok yakın bir e, atım e, şekilleri var ama Aplos'un daha dar e, atım yaptığını söyleyebilirim. Bu dar atım da Aplos'u mesafe anlamında güzel yerlere getiriyor mu? Evet, güzel yerlere getiriyor. Ama M H on iki Pro'nun da şöyle bir güzelliği var arkadaşlar. E, gördüğünüz üzere bakın şimdi Aplos'un daha uzun atmasının sebeplerinden biri bakın biraz daha dar da, kafa çapları da birbirine çok yakın. Bu dar, yani aşağı doğru indiği için, biraz daha derin o indiği için bakın Çapımızda ne var? Çapımızda daralma var. Bu derinlik de arkadaşlar, buradaki derinlik de çaptaki daralmayı sağlıyor. Bu daraldığı zaman e, bu bölgelerin e, şeyi, nasıl diyeyim size, aydınlatması da kuvvetli oluyor. Fena olmuyor ve orta çapında aydınlatması e, daha da e, darlaşıyor. Ama burada gördüğünüz üzere e, yakın, geniş o şey, dar olmayan, derin olmayan bir mesafe var. Burada da böyle olunca arkadaşlar bakın böyle çok geniş bir alanı tarıyor. E, kafa çapının da büyük olmasıyla, ledin de ufak olmasıyla da e, güzel de bir e, kandela oluşturuyor fener. Yani bunu da en azından teknik bilgi olarak vereyim. Eğer e, geniş atımlı e, fenerin de hem e, hani spot haricindeki geniş noktaların atımının e, geniş olmasını istiyorsanız, daha geniş olmasını istiyorsanız buradaki mesafenin biraz daha e, derin değil de biraz daha sığ olmasını, burada dar istiyorsanız burada mesafenin daha derin olmasını bakabilirsiniz. Bu da bir e, bilgi olarak e, sizin e, elinizde kalsın. Evet, fenerin e, kasa yapısından bahsedecek olursam, e, kasa yapısı arkadaşlar hiç fena değil. E, bu arada ben e, bazı bilgilerini de fenerin e, koymuş olacağım ekrana. Siz oradan da incelersiniz. Yani kasa yapısı hiç fena değil. E, ben e, beğendim. E, Workhorsevari. Yani şurada tuş belki tuş belki biraz daha kaliteli yapılabilirdi ama ona göre de yedeğini koymuşlar. Hani tuşun hissiyatında bir problem yok ama biraz da hafif, hani dolgulu, biraz daha silikonu kalın olmuş olsa daha iyi olurdu. E, fena değil yani arkadaşlar. Burada ufak bir bazel yapmışlar. E, taktiksel olduğu belli olsun diye ama ekstra bir çelikten değil, standart kendi alüminyum malzemesinden yapılmış. Şimdi e, ben ekrana yansıtayım. Ekranda gördüğünüz üzere arkadaşlar e, ne yapıyor fenerimiz? E, üç yüz yetmiş üç metre bize bir e, atım mesafesi sunuyor. Burada da zaten otuz dört bin yedi yüz elli kandelayla bunu e, sağlamış. Ama biz ne bulmuşuz? üç yüz seksen beş metre. Yani üç yüz seksen beş metre e, bu fenerde bir başarı. Güzel. E, yani e, dediğim gibi S F T kırkların zaten başarısı e, aşağıda kalmıyor. Yani biz de dengini tutturmuşuz. Ne yapıyordu Nitecore? Nitecore'a geçtiğimizde Nitecore beş yüz beş metre e, veriyordu arkadaşlar. E, normal şartlarda fabrika verisinde. Biz ne bulmuştuk? dört yüz doksan iki metre. Yani aralarında baktığınızda yüz metrelik bir fark var atım olarak. E, Nitecore'dan e, sonra e, Aplos güzel işler yaptığını bize gösteriyor. Arada fiyat farkları da bu arada çok fazla arkadaşlar. E, dediğim gibi e, teknik özelliklerini de koyuyorum şu an. Teknik özelliklerine de siz bakarsınız. Tek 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 söylememe gerek yok. Orada zaten gördüğünüz üzere e, neler var. E, lümen level'ları ve bununla alakalı E, pilin dayanım süresi, boyutları vesaire. E, arkadaşlar daha fazla uzatmanın bir anlamı var mı bilmiyorum. E, fener güzel. E, fiyat performans adına bence güzel. Şimdi sahamıza gideceğiz. E, dediğim gibi altmış F P S Full H D'de çektim videoyu. Sahada biraz karanlık çıktı ama e, emin olun şunu söyleyebilirim. E, bir de bu şekilde deneyeyim istedim. Çünkü görüntü geçişleri biraz daha rahat oluyor altmış F P S'te. E, biraz karanlık çıktı. Siz de onun yorumunu da yaparsanız, e, eski hali daha iyi derseniz eski haline döndürürüm. Çünkü e, fenerleri olduğundan daha az ışıtıyormuş gibi gösteriyor. otuz F P S'te biraz daha olduğundan fazla gösteriyordu. altmış F P S'te de olduğundan biraz daha az gösteriyor. Bunun kararını da lütfen siz verin, bana bildirin. Ben de ona göre e, şekle, şekle sokmaya çalışayım. Daha güzelleştirmeye çalışayım. Durum bu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, şimdi sahamıza geçelim. Sahada bakalım neler yapmışlar.
Arkadaşlar şimdi sahamıza geldik. Ee, dediğim gibi e, güçlü bir fenerle Aplos'u test edeceğiz. Bakalım Aplos bu güçlü fener karşısında neler yapacak. Şimdi Aplos'un test sahasına doğru bir tutalım. Aplos e, neler yapacak. Şu an Aplos'u açtığımda arkadaşlar gördüğünüz üzere e, düşük lümende açtım. Bunu e, düşük lümenimiz Eco mod. Bir daha bastığımızda düşük mod, yani low dediğimiz. Bir daha bastığımızda medium. Bakın medium'da elli metreler, altmış metreler, yetmiş metreler e, çok mantıklı bir şekilde gözüküyor. Sonra bir daha bastığımızda da yüksek mod. Yüksek modda bakın yüz otuz metrelik ağaçlar, yüz yirmi yüz otuz metrelik ağaçlar çok rahat bir şekilde bize gösterilebiliyor. Ama turboyu açtığım zaman çift tıklayıp tabii ki güç bin sekiz yüz lümende çok daha iyi yerlere doğru gidiyor ve geniş açısı da hiç fena değil. Şu şekilde tuttuğum zaman açının genişliğini de siz algılayabilirsiniz. Aplos'un durumu e, bir şekliyle bu diyebilirim. E, ama ne yapabiliriz? Bir de üç kere basalım. Bu şekilde strobe ve çok yüksek hezlerde strobe yapıyor. Bu da fena değil arkadaşlar. Aplos fena bir e, fener olmamış gerçekten. Tekrardan lümenimizi düşürdüğümüzde, yani Eco dediğimiz on lümen e, önümüzü e, aydınlatacak kadar kampta vesairede iş görür. Low modda ise bir tık daha yürüme mesafelerini de işimizi görecektir. Ama medium dediğimiz e, orta lümen bakın elli metreyi rahat gösterecek size. Bakın burada altmış metreyi, burada yetmiş metreyi rahat gösterecek. Yani etrafınızı rahatça gösterebilecek bir şekle sokacaktır arkadaşlar. Yüksek lümene geçtiğinizde, yüksek lümende ise yüz yirmi yüz otuz metreleri bile çok rahat gösteriyor. Biliyorsunuz S F T kırk çok iyi bir leddir. E, ne anlamda derseniz e, atımın e, yüksekliği anlamında. Yüksek lümende, yani bunu turboda kullanmanıza bile çok fazla gerek e, duymayacaksınız. Emin olun bunu aldıktan sonra. Ama yine de güç istediğinizde çift bastığınızda gördüğünüz gibi şu an bakın çok rahat bir şekilde yüz yirmi yüz otuz metrelik e, mesafeleri alıyorsunuz. elli altmış metreler zaten gündüz gözü gibi size gösteriyor arkadaşlar. Bu çok da iyi bir şekli var. Şöyle gösterebilirim.
size. Evet, e, Aplos'tan yeteri kadar bahsettik. Şimdi e, canavarımızdan bahsedelim biraz da. Evet, gördüğünüz üzere şu an M H on iki Pro'muz üç bin üç yüz lümende neler yaptığını görüyorsunuz. Tabii ki Aplos'un daha dar bir atımı var. E, M H on iki e, hem güçlü hem daha uzak mesafelere atıyor hem de daha geniş atıyor. Ama tabii ki aralarındaki fiyat farkını, kalite farkını da es geçmemekte fayda var. Şimdi yan yana e, gördüğünüz üzere Aplos'u da turboda açacağım. Şu şekilde tutuyorum arkadaşlar. Şu an Aplos'u görüyorsunuz. Aplos şu an M H on iki Pro. Şu an Aplos'u görüyorsunuz. Şu an M H on iki Pro'yu görüyorsunuz arkadaşlar. Yakında M H on iki Pro bu şekilde. Aplos bu şekilde. Yakın yerlerde hiçbir farkı yok. Uzak mesafelerde ise Aplos'un hiç altında şey M H on ikinin hiç altında kalmadığı bu şekilde de arkadaşlar belli. Şöyle e, tuttuğumda bakın atım olarak Aplos'un gücünü de buradan görebilirsiniz. Bu fiyat aralığında bu performans benim gözümde gerçekten çok iyi bir performans arkadaşlar. Bakın şöyle şu an tekrar ediyorum, M H on iki Pro, Aplos, tekrardan M H on iki Pro, tekrardan arkadaşlar Aplos, hatta bir daha çift tıklayalım. Evet doğru, Aplos şu an gördüğünüz üzere bin sekiz yüz lümende. Burada da bir üç bin üç yüz lümenimiz var M H on iki Pro olarak. Bu şekilde arkadaşlarım şöyle bir gezdireyim ufaktan. Ufaktan yaptıklarını siz de bu şekilde görün istiyorum. İkisi de hem yan tuşlu hem arkadan tuşlu. İkisinin de çalışma sistemleri birbirine çok yakın. Ama tabii ki birisinin fiyat bandı diğerinin neredeyse üç katı arkadaşlar. Tabii bu da kaliteyle alakalı, markanın kendi e, olayıyla alakalı bir durum diyebilirim. Çok fazla daha e, ne anlatılabilir derseniz bence bu kadar e, yeterli. Arkadaşlar Aplos fiyatına göre çok güzel bir fener olmuş. Eksiği varsa da onu söyledim zaten. Ne dedim? Şu strobe olayını arka tuşa koysalarmış, çift tu-, çift e, tuşla e, turbo yerine e, strobe'u koysalarmış oraya tadından yenmezmiş. Ama bu haliyle de gerçekten çok güzel bir fener olmuş. E, bence Wurkkos F C on iki demiştim ya, Wurkkos F C on ikinin çok ciddi bir rakibi olmuş. Hatta e, atım konusunda da e, onun üstüne çıkmış diyebilirim arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha güzel fenerler gelecek.